Ciddi sorunlarımız var. Öğrencilerimiz parasız eğitim talep ediyorlar. Onlar maalesef hapislerde onları tutuyoruz okullar yerine. Siyaset üzerinde baskılar var. Yerel yönetimlerimiz, belediyelerimizin durumunu biliyorsunuz. Ekonomik sorunlarımız var. Sabahleyin ben Vanlı dostlarımızla beraberdim. İşte Van'daki yaşanan olaylar hala 100 bine yakın insanımız çadırlarda maalesef kışı geçiriyorlar bu soğukta. Sorunlarla dolu bir ülkeyiz. Birçok maalesef sorunlu bir süreçten geçen bir dönemi yaşıyoruz. Ama tabii bütün bunlarla beraber içinde yaşadığımız bir dünya var ve bu dünya sadece bize ait değil. Dünyanın içerisinde bizimle beraber bu ortamı paylaşan canlılar var. Deniz var, hava var, su var, hayvanlar var, ormanlar var, ağaçlar var. İnsan olarak onlara da saygılı davranmamız gerekiyor. Onların da haklarına saygı göstermemiz gerekiyor. Böyle bir sorumluluğumuz da var. İşte bu nedenle biz bir çalışma yaptık. Milletvekilleri olarak bir çalışma yaptık. Değerli arkadaşım Sayın Melda Onur'la beraber bu çalışmayı ortak olarak yürüttük. Bütün arkadaşlarımız da bize katıldılar, milletvekili arkadaşlarımız da. Ve 2004 tarihinde 5199 sayılı hayvan hakları ile ilgili yasayı daha uygulanabilir hale getirdik. Çünkü 2004-2012 aradan aşağı yukarı 7 yıldan fazla zaman geçmiş. Uygulamada, denetimde ve yaptırımlarda sorunlar var. Dolayısıyla da o yasa büyük bir özveriyle hazırlanmış, ortaya konulmuş ama amaca ulaşmıyordu. Biz de bu nasıl amaca ulaşır diye bununla ilgili bir çalışma yaptık. Bu noktada tabii bizim için çok önemli olan bir unsur sivil toplum örgütleri. Onların çok büyük katkısını aldık, desteğini aldık. Bugün de aramızda Sayın Sırma Oya Vardar Hanım var. O da bizimle beraber bu çalışmayı haytap olarak onlar, haytap biliyorsunuz Türkiye'deki tek federasyon, ilk federasyon. Türkiye'de birçok ilde şubeleri olan bir federasyon. Biz zaten bununla ilgili yine Haytap'la beraber seçim öncesinde taahhütlerde bulunmuştuk.
Evet.
Genel Başkanımız taahhütnameyi imzalamıştı. Seçim beyannamemizde o taahhütlerimize yer vermiştik.
Şöyle göstereyim.
Dolayısıyla bugün
Arkadaşlarımızın imzaları şöyle gösteriyorum.
bütün arkadaşlarımızın imzaları, bugün yeni bir kanun teklifi hazırladık. Bu dediğim gibi kanun teklifini hazırlamamızda sivil toplum örgütlerimizin büyük katkısı var. Onlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok duyarlı insanlarımız var. Onların katkıları oldu.
Yine tekrardan ben Haytap'a hakikaten bu konudaki göstermiş olduğu dayanışmadan dolayı teşekkür ediyorum. Yine Ankara temsilcimiz Sayın Tekvar'a teşekkür ediyorum bugün aramızda. Biz bir farklılık yaptık. Avrupa'nın da örnek alabileceği bir hale getirdik. Yani Avrupa mevzuatına uyum dışında, yani biz onlara hem uyumu sağladık ama onların da bizden daha örnek alabilecekleri bir boyut kazandırmaya çalıştık. Yerel yönetimlerimizin görüşlerini aldık ve işte bugünkü teklifi biraz sonra arkadaşımla, milletvekili arkadaşımla beraber imzalayıp diğer milletvekili arkadaşlarımızın da görüşünü açacağız. Temel olarak çok detaya sokmak, boğmak istemiyorum. Zaten size verdiğimiz basın bültenlerinde var. Ama hayvanların ekolojik ve etolojik haklarının güvence altına alınmasını sağlıyor. Bütün hayvanlara işkence, kötü muamele ve eziyet görmeme hakkına sahip olduklarını bir kez daha ortaya koyduk. Ve bununla ilgili işte 3 yıldan 6 yıla kadar bir hapis cezasıyla çarptırılacak bunu ihlal eden yurttaşlarımız. Yine hayvan sahiplenme ve bakımla ilgili, yani önüne gelen hayvan alsın, sahiplensin, sonra sokağa bırakmaması açısından onlara bir sertifika vermek, onlara bir eğitim vererek, bir ehliyet vererek onları hayvan sahibi olma imkanı tanıyacak bir yasa tasarısı. Yine baktığınız zaman işte güçten düşmüş, yaşlanmış hayvanların bakımı ile ilgili, barınaklarla ilgili, hayvanların genel olarak kısırlandırılması, aşılandırılması ve sonra doğal hayatına devam etmesini sağlayan bir takım öneriler oldu. Dediğim gibi yani çok detaylı bir yasa çalışması yaptık. Ben bununla ilgili bilgiler zaten size biraz sonra dağıtacağız. Özellikle şöyle tamamlamaya çalışayım. Benim açımdan ayrı bir özelliği var. Ben de hayatımın %95'ini neredeyse hep hayvanlarla beraber geçirdim. Ve bugün onların mağduriyetini iyi bilen bir insanım. Ve bugün bir insan olarak üzerime düşen görevi yapmanın gerçekten huzurunu yaşadığımı ifade etmek isterim. Özellikle hayvanlarla ve köpeklerle olan dostluğum 10 yaşında ilk okuduğum Jack London'ın Beyaz Diş, Vahşetin Çağrısı'yla başlamıştı. Benim ilk okuduğum kitaptı o. Hatta sonra işte bir sürü köpeğim oldu. İlk köpeğimin ismi de o kitabın kahramanı olan Dick'ti. Köpek ve efendi arasındaki ilişki hakikaten çok farklı bir ilişki. Jack London'ın söylediği gibi insan kendini köpeğin efendisi olarak görüyor. Köpek de insanı tanrı gibi yüceltiyor. Çok değişik bir ilişki var. Yani onu yaşamak lazım. Anlatmak çok kolay değil. Bunun pratiğini gerçekten yaşadım ve özellikle de hayatımın bir 16 yılını İyi günde, kötü günde, o zaman iş hayatında, iş yerinde, evde, kışta, yazda neredeyse yılda 50 bin, 60 bin benden yılda kilometre yapan bir köpeğim vardı, Oscar diye. Onunla bunun, yani bu okuduklarımın pratiğini, o duyguları hakikaten bizzat yaşama imkanına sahip oldum. Ve ben Oscar öldüğü zaman ona bir ilanla teşekkür etmiştim. Vefalı dosta veda ve teşekkür ilanı vermiştim. Onunla ilgili sabahleyin bu toplantıyı yaparken aklıma geldi. Yani epeydir unuttuğum bir duygularım tekrardan geldi. O zaman sevgili Bekir Coşkun bir yazı yazmış 2007 yılında. Sevgili Bekir Coşkun'la da 2003 yılında ben tanışmıştım. Onun o zaman Paco diye bir köpeği vardı. Benim de Oscar ve bize bir ödül veriliyordu İstanbul'da hayvan hakları ile ilgili. O Paco'yu getirememişti. O zaman hastaydı. Sonra vefat etti. Ben Oscar'la gitmiştim o ödül törenine. Ve Oscar'ın gözü görmediği için de ben ona kılavuzluk ediyordum. Yani normalde köpekler kılavuzluk eder öyle kör insanlara. Ben Oscar'ın bastonu konumundaydım. Oradan bir iki şey hemen söyleyip ben sözümü tamamlamak istiyorum. Bekir Coşkun o şeyle ilgili 30 Eylül 2007 tarihinde şöyle yapmış benim ilanımla ilgili. Hemen hemen onun sözlerinden okuyorum. Hemen hemen tümümüzün bir ortak suçu karşısında küçük bir düzeltme gibiydi demiş ilanla ilgili. Ulusal merhametsizliğimizin ve acımasızlığımızın karşısında bir özür dileme yerine geçti Oscar'ın ilanı demiş. Sanki insanlara yapmayın diyordu. Herkesin imkanı kadar kapısının önünde ya da yolda gördüğü köpeklere, kedilere sadece duyarlılık ve sorumluluk göstererek bir lokma yiyecek, bir yudum su vermesi, bunu istiyordu ilan demiş Bekir Coşkun. Ve o ilan bize her şeyi olan bir iş adamına bir köpeğin verdiği en değerli servetin öyküsünü anlatıyordu demiş. Yine şöyle devam ediyor. Onlara göstereceğiniz küçük bir ilgi, biraz şefkat size misli misli fazlasıyla sevgi ve sadakat olarak geri dönecek. Bundan duyacağınız manevi haz, inanın asla vazgeçemeyeceğiniz çok farklı bir duygu olacak. Bunun garantisi Oscar ve benim 16 yıllık dostluğumda mevcuttur demişim, ona yer vermiş. Böyle devam ediyor. Bu vesileyle ben Oscar'ı da anmış oldum. Ve hayvanların mağduriyetiyle ilgili çeşitli bugüne kadar platformlarda çalışmış birisi olarak bugün gerçekten milletin vekili olarak bu konuyu gündeme getirebilmek ve bunu bir yasa önerisi verebilmek benim için ayrı bir önem taşıdığında ifade etmek istiyorum. Ben değerli arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Haytap'a çok teşekkür ediyorum ve sözü şu anda Melda Hanım'a bırakıyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Kısaca şöyle ortaya geçeyim. Peki, kısaca şunu söylemek isterim. Bir kere sevgili Umut Oran'a çok teşekkür ediyoruz. Ekibi çok iyi bir çalışma yaptı. Biz de yeterince destek vermeye çalıştık. Aslında çok uzun süredir gündemdeydi bu. Fakat Türkiye'de insanların sorunu o kadar çok ki bir türlü hayvan dostlarımızı gündeme getirememenin sıkıntısını da yaşıyorduk. Her defasında gündeme aldık ve geri çektik. Şu tarz eleştiriler de gelebiliyor bazen. Türkiye'de onca insanın sorunu varken hayvanlar, ama insanların sorunun bitmesini beklersek hayvanlar tükenip bitecek. Onun için birlikte paralel çözmemiz gerekiyor. Ben sözleri Sırma Hanım'a vermeden önce o halde kendi kedimi anarak söze son vermek istiyorum. Benim de bir kedim var. Adı Pamuk. Çok da ünlüdür aslında. Sosyal paylaşım sayfalarında hep onun resmi var. Efendi ile köpek arasındaki ilişki ne yazık ki kedi ile efendisi arasında yok. Onlar efendi, biz onların <laughs> hayvanlarıyız gibi davranıyor. Kediler bambaşka. Ama ben hakikaten herkese, her evde olsun, her çocuğun olsun istiyorum bir hayvan. İlla kedi köpek olması gerekmiyor. Her tür hayvan. Bu konuda her tür hayvana da sahip çıkan Haytap'a da teşekkür ediyoruz. Burada bir eşek var. Çok sevimli. Bu birlikte dünyayı paylaştığımız dostlarımızın haklarını korumak biz milletvekillerine düşüyor. Bu bir marjinal bir konu değil. Onun için biz bütün partilerdeki arkadaşlarımızı bu yasa tasarısını imzalamaya davet edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Haytap'a da ayrıca. Buyurun efendim.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Melda Hanım ve Umut Bey beni takdim ettiler ama ben Haytap'ın Ankara temsilcisiyim. Bugüne kadar yapılan bu yasa değişikliğiyle ilgili çalışmalar, Melda Hanım da bahsetti. Yani o kadar toplumsal sorun varken neden hayvanlar çok sık karşımıza çıkan bir soru. Aslında sanılanın aksine toplumun tam da içinde bir mesele. Çünkü toplumun en küçük halkasını oluşturuyor hayvanlar. Bu demek değil ki toplumsal diğer sorunları dikkate almıyoruz, önemsemiyoruz. Elbette hepsini beraber çözmeye çalışmak için hepimiz vatansever olarak elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız kuşkusuz. Burada bu yasanın değişmesi mutlaka insanlık adına, çağdaşlık adına ve ülkemiz adına çok önemli ve büyük bir adım olacaktır. Dolayısıyla huzurlarınızda başta Umut Bey, Melda Hanım olmak üzere burada emeği ve yüreği geçen herkese, bütün ekibe minnettarlığımızı Haytap adına sunmak istiyorum.
Tabii.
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 Gösterelim. Evet.
Köpek sizde ne var?
Şöyle görünüyor mu mikrofonla?
Köpek, köpek, köpekler.
Evet, bu pet shop'lara kirli ticarete hayır diyor.
Evet.
Pet shop'larda hayvan satışının, hayvan ticaretinin yasaklanması ile ilgili.
Evet, o konuyu da gündeme önümüzdeki günlerde getirmemiz gerekecek.
Evet.
Evet.
Şöyle görünüyor mu? Parlıyor mu? Olabilir. Şöyle. Sizin Melda Hanım'da evet oy hakkı yok.
Onların oy hakkı yok ama bizim var. Evet, birçok kişi öyle eleştirdi bizi. Ya hayvanlar oy mu veriyor? Hayır, ama sahipleri veriyor. <laughs>
Burada da sessiz kalmak bir insanlık suçudur diyor. Bunlar Haytap'ın yapmış olduğu güzel çalışmalar. Biz de onları buraya taşıdık sizlere. Teşekkür ederiz herkese. Ben bir şey söyleyeyim yalnız. Sorularımız tamamen bu gündemle olsun. Tabii, buyurun. Şimdi kabahatler kanunu olduğu için hapis cezası yok.
Kabahatler var.
Biz şimdi konu ceza kanununa taşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ceza kanunu ceza mahkemelerinde görülecek. Hapiste sonuçlanabilecek uygulamalar olacak. Şu anda yok.
Para cezası var şu anda.
Evet, para cezası.
Para cezası.
Ben de belki bağlantıdan olabilecek bir soru sormak istiyorum. Bizim gazete manşetlerinde 12 yaşındaki bir kız çocuğunun babası tarafından satılması olayı var. Yani bir taraftan hayvan haklarını konuşuyoruz ama insan haklarının da yere dibe vurduğu bir şey örnek olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, buyurun.
Yani şu anda ben yine şöyle geleyim o zaman.
Buyurun lütfen.
Şöyle gelin.
Şimdi şöyle hepimiz zaten hani bunu her gün sizlerin kanalıyla, kamuoyuyla paylaşıyoruz. İnsan hakları, demokrasi, özgürlükler, medya üzerindeki baskılar, düşünce ve ifade hürriyeti üzerindeki baskıları hepimiz biliyoruz. Yani Türkiye'deki hukukun nasıl işlemediğini hepimiz biliyoruz. Bizim için tabii ki yani insan hakkı en yüce hak. Yani onun için mücadele ediyoruz ama bunun yanında biraz evvel sözlerime başlarken de hayvanlar da bizimle bir ortamı paylaşıyor. Var olmak bir hak zaten. Yani başlı başına var olmak bir hak. Dolayısıyla insan olarak hem insanımıza sahip çıkmamız, insanlarımızın haklarını korumamız ve bunun korunması için kuralların uygulanmasını, denetimlerin yapılmasını ve yaptırımların uygulanmasını sağlamamız gerekiyor. Ama bütün bunlarla beraber hayvanların da haklarını göz ardı etmememiz de gerekir. Doğanın da haklarını, saygıyı ondan esirgemememiz gerekir. Çünkü sonuç itibariyle biz doğaya sahip çıkmazsak yarın öbür gün işte depremler oluyor, başka bir takım felaketler oluyor. Yani içinde yaşadığımız ortamı bir bütün olarak ele almamız gerekir ama insan tabii hiç tartışmasız bizim de bugün yüreğimiz burkuldu.
Evet.
Şimdi bununla ilgili bir bakanlık var zaten. Bir de adını zaten aile olarak, yani oradan kadını da kaldırdılar. Ama gördüğümüz gibi bu son örnekte bir aile trajedisi var. O yüzden bu yasaların hazırlanması sürecinde tamam aileyi koruyalım ama aileyi korurken ailenin bireylerini korumak öncelikli olmalı. Çünkü siz aileyi koruduğunuz zaman, doğrudan aileyi koruduğunuz zaman bazen içerindeki bireyler göz ardı edilebiliyor. O yüzden gerek bu kişilerin korunması, gerekse bu tür mağduriyetlerde cezalandırma sisteminin yeniden gözden geçirilmesi çok önemli. Bakın bu kadına şiddetle ilgili yasanın geldiği son noktayı hepimiz biliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben bu konuyla ilgili ufak bir açıklama yapabilir miyim lütfen?
Tabii.
Sorunuz çok güzel. Şöyle açıklamak istiyorum. Aslında kadına şiddet olsun, hayvana şiddet olsun, güçsüz herhangi bir varlığa, çocuğa, yaşlığa vesaire, yani insana ve bütün canlılara şiddet aslında aynı zihniyetten, yani aynı hastalıklı zihniyetten türeyen bir şey. Bugün hayvana eziyet eden ileriki zamanda kadına, çocuğa da eziyet edecek anlamına geliyor aslında. Toplumsal sorun derken biz bunu kastediyoruz. Bunu bilginize, dikkatinize sunmak istedim. Bir kız çocuğu parayla satılıyorsa aynı kişi hayvanı da parayla satabilir. Yani veya hayvanı parayla satabilen o etik anlayıştan, ahlaki değerlerden yoksun bir insanın zaten kızına, karısına, çocuğuna benzer davranışlarda bulunması kaçınılmaz oluyor. Aslında sorunun temelinde bunu çözmek yatıyor. Böyle bakmak lazım.
Teşekkür ederiz. Şunu alalım. Şunlar benim.
Sırma.
Sırma oya tek var.
Biz şu anda bunu imzalıyoruz.
Şeyi de imzalayalım isterseniz, onu da görmek isterseniz.
Evet. Evet, şeyi de imzalayalım.
Mansur Bey size teslim edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok
Yüreğinize
Tekrar
teşekkürler
sağlık.
teşekkürler.
emekleriniz için gerçekten. Peki, teşekkür ederiz. Bunları da evet artık alabiliriz.
Kolay gelsin.